Amerika'daki en ünlü 5 spor ligini soracağım. Acaba bu ligler gerçekten hype'ını hak ediyor mu yoksa Amerikalılar tarafından şişirilmiş sporlar ve ligler mi?
Gelsin bakalım.
Birincisi en dünya çapında da izlenen nba.
Kesinlikle bir şişirme yok. Dünyanın en iyi basketbolunun oynandığı yer. O yüzden gördüğü ilgiyi sonuna kadar hak ediyor.
Bana izlemesi nedense gördüğüm zaman zor gelen hokey ligi olan nhl.
Şişirme ya bu Kuzey Avrupa'da falan da çok oynanıyor bu arada ama takip açısından dediğine katılıyorum.
Evet.
Puck'ı görmek bile bence çok zor. Bunu o yüzden ben birazcık Amerika'nın şişirdiği bir lig olarak söyleyeceğim.
Senin de beni kattığın bir hobi olarak şeyime benim çok hoşuma gitmeye başlayan nfl.
Kesinlikle gördüğü ilgiyi hak ediyor. Muazzam bir spor olduğunu düşünüyorum. Belki de dünyada çok izlenen sporlar arasında teknik taktik bilginin en önemli olduğu spor olduğunu düşünüyorum ben Amerikan futbolunun. O yüzden şişirilmiş olarak asla görmüyorum.
Beyzbol ligi olan mlb.
Şişirme, beyzbol belki de. Bu arada Shohei Ohtani Amerika'da spor tarihinin en büyük kontratını aldı beyzbol üzerinden.
Amerika'da gerçekten en ünlülerden biri bu şey olarak.
Aynen. Japonya'da çok ünlü bu arada bu şey.
Japonya'da da Asya'da da çok iyi.
Japonya'da da çok popüler ama ben MLB'nin popülaritesinin biraz şişirme olduğunu düşünüyorum. Spor takip değeri ve heyecan değeri olarak NFL, NBA kadar üst seviyede görmüyorum.
Sonuncu da son zamanlarda Messi gibi oyuncuları katarak bir atılım yapmaya çalışsa da bizim aslında çok saygı duymadığımız MLS.
Sen de zaten cevabını verdin.
Değil mi?
Ne yaparlarsa yapsınlar. Bazı çiçekler bazı topraklarda büyümüyor. Futbolda Amerika topraklarında biraz böyle bir çiçek. Amerika'nın şişirmesi bir lig.